Allah'ım yarabbim.
Gerçekten anlamıyorum ya.
Allah senin belanı.
Arkadaşlar bugün beni özel telefonumdan arayan kimdi?
Kovuldu.
Gel bakalım benimle.
Tabii efendim.
Edim yirmi sekiz on bir yetmiş bir durumdayız. Araç kırmızı beyaz Hevik'ten batıya doğru ilerlemekte.
Meşgul etmeyin. Ulaşacaksanız.
Anasını.
Aracın plakasını söylüyorum. sıfır iki V W iki V W Y iki yüz yirmi.
Bir adım sekiz kodu çekin önemli sağ.
Lincoln beş kodu şeklinde intikal ediyor.
bir Mary on dokuz kodu şeklinde yöneliyor.
on iki kodu altında on üç bildiriyor.
Konum güncelleyin.
Araç Dark Fortress'ten kuzeybatıya doğru ilerliyor. Tekrarlıyorum. Araç kırmızı beyaz spor. iki kişilik araç.
Lincoln altı kod üç bölge.
Ah!
Araç Dark Fortress'ten kuzeye doğru ilerlemekte. Tekrar geri döndü. Araç Dark Fortress'ten güneydoğuya doğru ilerliyor. Sağ dönüş yaptı. Araç Dark Fortress'ten güneybatıya doğru ilerliyor. Sağ dönüş yaptı. Hala görüşürüz.
Bir adım sekiz ikinci ekip.
Dark Fortress'ten batıya doğru ilerliyor. Tekrar sağ dönüş gerçekleştirdi. Araç Rockford Hills'ten doğuya doğru ilerliyor şu an.
Nereye gitti? Ha burada.
Eşkal.
Ee, içerisinde kişileri göremedik. Araç kırmızı beyaz spor iki kapılı. West Vine'dan doğuya doğru ilerliyor şu an araç.
Lan sağ şeritten git. Sağ şeritten git. Sağ şeritten. Ya.
Araç şu an önümüzde. Süren kişi bandanalı. İki kişi var araçta bilginize.
Allah'tan götten vurdum.
West güneye doğru ilerliyor.
Lincoln altı ikinci ekip.
Downtown Vineland'dan doğuya doğru ilerliyor araç. Sağ dönüş gerçekleştirdi.
Adım sekiz paralelde.
Araç Hevik'ten Motel Mango'nun önünden geçiyor şu an. Hastaneye doğru dönüş sağladı.
Araç hastanenin önünden dümdüz ilerliyor.
Araç Motel Mango'ya yöneldiği zaman e, telsiz geçer misin? Telleme işlemi uygulanacak.
ona beş.
Hastane altı.
Texas'tan kuzeye doğru ilerliyor.
Ya sağa niye dönmedin ya?
Sağa dönüş gerçekleştirdi. Texas'tan güneye doğru ilerliyor araç. Departmanın arka tarafında hala. Mission Row'dan güneye doğru ilerliyor araç. Araç sağ dönüş gerçekleştirdi. La Mesa'dan batıya doğru ilerliyor. Araç Strawberry'den kuzeybatıya sola dönüş gerçekleştirdi. Tekrar sağ dönüş gerçekleştirdi. Araç Strawberry'den kuzeye doğru gerçekleştirdi. Hastaneye doğru sağlıyor şu an.
Mango yolu.
Ben paralele geçeceğim ya.
Sola dönüş gerçekleşti. Hastane önünden geçmiyor araç. Pillbox'dan batıya doğru ilerliyor şu an.
L S P D konuşuyor.
Araç downtown'dan batıya doğru ilerliyor. Araç şu an otobana gidiyor bilginize.
Allah kaza yaptı. Arkadaki ekip iyi misin?
Olumlu.
Araç sağa dönüş gerçekleştirdi. Vespucci Canals'tan batıya doğru ilerliyor.
İkinci ekibi devraldım.
Araç Morningwood'dan kuzeybatıya sola dönüş gerçekleştirdi. Pacific Bluffs'tan batıya doğru gidiyor. Araç Del Perro'dan iskeleye doğru ilerliyor. Güneydoğuya.
Dolana, ay dolana, dolana, gül dolana.
Lütfen sağa çekip durun yoksa
Araç sürücüsü aracını sağa çek, motorunu kapat.
araç Vespucci Canals'tan güneydoğuya doğru ilerliyor. Little Seoul'dan galeriye doğru ilerliyor şu an araç. Araç Pillbox'tan doğuya doğru ilerliyor. Departmana doğru gidiyor şu an araç. Mission Row'dan doğuya doğru mekaniğe doğru gidiyor araç.
Çavuş Bozok öncülüğü alın.
Olumlu öncüdeyim. Telsiz devralın.
Ona ve araç Mürsait'tan güneye doğru ilerliyor.
Lincoln altı tekrar takibe katılıyor.
Araç Elburo'dan güneye doğru ilerliyor. Elburo'dan batıya doğru hala ilerliyor araç. Rancho'dan güneybatıya sağa doğru dönüş sağladı. Araç Rancho'dan batıya doğru ilerliyor.
Lincoln altı paralel.
Araç otobanda La Puerta'dan kuzeybatıya doğru ilerliyor.
Oğlum düz yolda uçuyor araba ya.
La Puerta'dan kuzeydoğuya doğru hala ilerlemekte araç. Araç Vespucci Canals'tan kuzeybatıya doğru ilerliyor. Del Perro'dan kuzeybatıya doğru ilerliyor hala araç. Araç Morningwood'dan kuzey güneybatıya doğru ilerliyor paralel değil.
Aracın içinde iki kişiler. Bilginize.
Araç Pacific Bluffs'tan kuzeybatıya doğru ilerliyor. Otobana çıkış sağlıyor şu an.
Otobana çıkarsa kaçar bu.
Çavuş Soylu konuşuyor. Araç uzun zamandır on bir yetmiş bir durumunda, bilginiz olsun.
Pacific Bluffs'tan kuzeybatıya doğru ilerliyor araç şu an.
Paleto Bey'e doğru intikal ediyor. Ben burada çakar açarsam bir yerler beni sikecek.
Pacific Bluffs'tan batıya doğru hala ilerlemekte araç.
Manham'dan kuzeybatıya doğru hala otobanda ilerliyor.
Paleto'ya doğru gidiyor. Kaçacak o ya.
Tokwa Hills'ten kuzeye doğru, Paleto'ya doğru gitmekte hala.
Önce ekip yakıt durumu nedir?
otuz dokuz.
Araç Lago'dan doğu, doğuya doğru ilerliyor.
Geri dönerse bilgi verin otobanda.
ona beş.
İkinci ekip yakıt durumu.
elli altı.
Anlaşıldı.
Araç Lago'dan doğuya doğru hala ilerliyor.
Operatör konuşuyor. Çavuş Soğuşan terleme işlemi mi yapıyorsunuz?
E, olumsuz efendim. Şahsı G P S izini takip ediyorum. E, gerektiği yerde müdahale edeceğim terlemeyle alakalı.
Anlaşıldı. Ben de bir yandan G P S kontrol ediyorum, yönlendireceğim.
Lincoln sıfır altı orası olası geri dönüş için otobanda.
Mary on dokuz destek taleplerine açık.
Araç Zancuda'dan kuzeye doğru, doğuya doğru ilerliyor şu an.
Lincoln şehrin doğusuna yöneliyorum bilginize. Şehre giriş e, için manevra yaptığı zaman bilgilendir.
Araç sola dönüş yaptı. Greece'den güneydoğuya doğru ilerliyor. Tekrar sola dönüş yaptı.
Onun da benzin az ya.
Grand Senora'dan kuzeye doğru ilerliyor araç şu an.
Operatör konuşuyor. Adım sekiz, siz de doğu otobanına yönelin.
ona beş yönelim sağlıyoruz.
Araç Grand Senora'dan doğuya doğru hala ilerlemekte.
Onun da az yakıtı ya.
Kendi Shores'tan kuzeye doğuya doğru ilerliyor araç.
Operatör konuşuyor. Şahıs otobana çıktığında gerekli uyarıları yapın.
Araca yaklaşamıyorum e, Teğmen. Araçta iki kişiler. E, araç çok hızlı, yaklaşamıyorum. Bu görev yapamıyorum bilginize.
Megafonu kullanabilirsiniz.
Şahıs şehre doğru yol aldı bilginize.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor.
İki ekip e, doğudaki otoyola.
Aracını sağa çek, hemen motorunu durdur.
Doğudaki o otoyolun şehre bağlanan kısmının iki girişinde telleyin arkadaşlar. Çok hızlı geliyorlar, yetişemeyebilirsiniz.
Şehre geri dönüş yapıyor araç.
Lincoln on iki hemen solundaki otoban girişini telle.
Anlaşıldı.
Araç
Adam sıfır sekiz en doğudaki otobanı telliyorsun.
Telleme işlemi yapıldıktan sonra bilgi geçin, ben tellere yakalanmayayım.
ona beş.
Operatör konuşuyor. Otobanı tellemeyin, otobandan çıkış yaptılar.
Grand Senora Desert'ta şu an araç. Araçta iki kişiler. Olası durumda araç durursa iki kişi kaçacak. Tek kişi yetişemem.
Adam yirmi sekiz arkada, biraz uzaklaştık efendim.
Çok güzel.
Grand Senora'dan kuzeybatıya doğru ilerliyor.
Lincoln altı yaklaşıyor.
Mı yaptınız?
Şansımı bahtımı sikeyim. Devam et, devam et. Düz gitti, devam et.
Hı, tamam.
William on altı bölgeye intikal ediyorum.
<laughs> Ağlayacağım şimdi ya.
Adam, Adam yirmi sekiz konuşuyor. Ee, önce ekip kaza yaptı. Önce ekibi devralıyoruz ama araç görüşümüzde değil.
Son görüldü yer.
Araç görüşümüz araç görüşümüzde şu an e, güneybatıya doğru ilerliyor. Sen düşüyorsan.
Operatör konuşuyor. Önce birim sağlık durumunuz iyi mi?
Eminim herhangi bir sıkıntı yok.
Olumlu.
İkinci ekip olarak yöneliyor.
Ya amına koyayım. Açmayacağım bir daha şakası.
Alama'dan batıya doğru araç ilerliyor.
<laughs>
Toprak yola girdi.
Önce benzin.
otuz üç.
Allah.
Lincoln sıfır altı konuşuyor. Ee, benzin dolu bir cruiser araca ihtiyacımız var.
Ee, Adam sıfır sekiz yakıt ikmalini tamamladı.
Ya yetişmemek değil burada.
Nereye destek ihtiyacınız var?
Burada çok timing'e yakalandık ya.
Grand Senora'dan batıya doğru toprak yolda araç şu an. Buraya destek ihtiyacımız var.
Buradan uçarken dört teker havadan kesildi.
Araç toprak yolda.
Fren yapamadım. Buradan vurduk.
Operatör konuşuyor.
Araç toprak yoldan çıkış yaptı.
Dedektif siz de dahil olun.
Araç şu an otobana girecek.
Ah.
Takip etsin, bölgeye yakınım efendim.
Grand Senora'dan güneybatıya doğru ilerliyor şu an araç.
Yakıtım yirmi, ikinci ekibim.
Adam sekiz Vinewood Hills bölgesinden şahsın olası çıkışlarına doğru yöneliyoruz.
Şanssızlık ya, olur öyle şeyler.
Benzinimiz doksan, doksan dokuz.
Araç Harmony'den güneye doğru ilerliyor. Yakıtımız otuz bilginize.
Fren mesafesi yetmedi ya. Burada uçtuk ya.
Operatör konuşuyor. Lincoln on iki sana doğru geliyorlar, bilgin olsun.
Anlaşıldı.
Takipteyim.
Çiftlik yoluna doğru geliyorlar.
Uçmasaydık burada teker yer, yere değse, tekerler
E, bölgeyi telleyeceğim birazdan. Bilginiz
Araç sağa
yere değseydi
olsun.
doğru dönüş yaptı.
şey yapardık.
Grand Senora'dan güneye doğru gidiyor.
Fren yapardık da fren mesafesi yetmedi. Bunu kudumun yerlisi.
Araç Grand, Grant'tan e, batıya doğru ilerliyor.
Bunlar hep benim başıma geliyor kanka. Çünkü bahtsız bir bedeviyim ya.
Önünüze çıkabilir.
Şanssızlık yani. Ben hep her yerde şanssızım.
Araç tam güneybatıya doğru ilerliyor.
Çavuş iyi misiniz?
Sağa dönüş
İyiyim, dedektif, sağ ol.
Memurum yardım lazım mı?
Çok sağ olun, devam edebilirsiniz siz.
Yok yok eyvallah, sağ olasın.
Önceki kaza yaptı.
Geçmiş olsun.
İyi misiniz?
Sağlık durumunuz hakkında rapor verin.
Benim ne yapmam gerekiyor çavuş şu an?
Bir şey yok, bir şey yok, ben devam ederim ya.
Devam et, devam et, ilgileniyorum.
Şu arkadaşa bir yerli ekipleri çağıralım.
Tamam efendim. Ben devam ediyorum o zaman izninizle.
Tamam tamamdır.
Çok geçmiş olsun.
Lincoln on iki batı yönüne doğru yönelir misin yollardan?
Sağ olun.
O tarafa doğru gidiyorlar.
Anlaşıldı.
Efendi iyi misiniz?
Araç eşkal yapılabilir mi diyeceğim.
Allah.
William on altı konuşuyor. Araç şu an görüşümüzde değil, doğru mu?
Ya oğlum ya. Uf. Çok sinir oluyorum böyle. Amına koydum yerleri çarpınca bana.
Tekrar ediyorum. Araç eşkali.
Memur konuşuyor. Araç kırmızı beyaz şeritli balık olması gerekiyor efendim.
Ne oluyor lan?
Operatör konuşuyor. Şu an araç görüşümüzde mi arkadaşlar? Arkası takip devam ediyor mu?
Adam sıfır sekiz konuşuyor, bizim görüşümüzde değil.
Ya yakalardık ya. Of ya.
Anlaşıldı. William on altıdan operatöre. Efendim son çağrınız olumsuz. Ee, anladığım kadarıyla şu an araca herhangi birimizin görüşü yok, tamam.